Fiyatına Göre kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün size G T X'in R G B ve wireless özellikli oyuncu mouse'unu tanıtacağım. Olan bir mouse iki yüz yetmiş liraya çıktı. Ben iki yüz liraya aldım bunu. dört buçuk puanı var. beş üzerinden yüz kırk sekiz değerlendirme almış. Şarjlı bir mouse, şarj ederek kullanabileceğiniz bir mouse, bir gün dayanabilen bir mouse. Kendim bir gün boyunca kullandım. Şarjının bittiğini nasıl anlıyorsunuz? Işık gidip gelmeye başlıyor. Mouse devre dışı kalıp etkinleşmeye başlıyor. Sürekli böyle devre dışı muhabbetler oluyor. O anda anlayın ki şarjı bitiyor. Burada D P I tuşları var sadece. Arka kısmı bu şekilde. U S B'yi buraya koyuyorsunuz. İki tane modu var. Biri kapalı, diğeri R G B kapalı mod, diğeri de R G B açma modu. Yani şu anda R G B açma modunda kullanıyorum. Buradan modu kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani şuradan ben yukarıya kaydırdığım zaman bu şekilde renksiz moda geçiş yapabiliyorsun. Öyle de R G B mod. dört bin D P I'ye çıkabiliyor. üç tane D P I değiştirme seçeneği var. Şimdi bununla oyun testi yapacağız. Oyun testinde size mouse'un verdiği performansı göstereceğim. Şimdi mouse'la olan oyun testine bakacağız. LoL ve Valorant oyunu oynayacağım. Mouse'u göstersem mi göstermesem mi? Kameraya mouse'u göstereyim ben. Mouse elimde şimdi. Evet, şimdi mouse'u görebiliyorsunuz. Şimdi bu mouse'la bakalım nasıl bir performans alacağız. Giriyorum oyun. Aram gireceğim. Sesim umarım net geliyordur. Yana geldi. Başka bir şey yok. Hayat geldi. Tamam abi. Elimi takip edebilirsiniz. Bak görüyorsun. Tuşlamalarda herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir gecikme yok. Oo, farma yatmış adam. O ne oğlum öyle? Yani mouse'a şöyle puan verebilirim. Raporlama hızı gerçekten iyi. iki yüz liralık bir mouse. Ve kabloludan farkı yok yani.
Gelme. Çok aptal bir çarsın ya. Vallahi diyorum. Neyse aldık herhalde. O karı bana atmadı. Kim atarsan at ya. Al. Uçacağım. Oğlum minyona dönüşmek bu kadar kolay mı ya? Bir saniyede minyon mu oluyor bu? Benim LoL bilgisi abi. Oha oğlum. Oğlum orada. O nereden çıktı lan o? Of çok kötü yedik ya. Of. Öldük mü? <laughs> Nasıl çalınır? Hadi şimdi ben de feda edeyim kendimi. Şimdi dur. Aha geri. Hadi alın şu onu. Ne yapacağım şaşırdım ki. Önüme bakıyorum dolu, arkama bakıyorum dolu.
<laughs> Bir tane vursa var ya ölecektim ha. Kartuş ultisi. Mükemmel. Yani yeni build gelmiş. O build'i kartuş için yapmışlar belli. Bu ne oğlum, yana yana ölüyoruz lan. İlk önce patlatıyor, sonra yaka yaka öldürüyor. Of. Vlad ne yapıyorsun Vlad? Oğlum bu büyük karakterlerine ne olmuş böyle be? Hepsi bir tek atıyor. Şaka mı oğlum bu? Ben de bayağı iyi vuruyorum ha. Yeter lan yeter. Baydınız beni. Ya flash'ı başka zaman harcayacaktım. Flash'ı var ya, Neeko'nun E'sini bekletiyordum. Zoe E attı. Neyse. Bir de Valo girelim. Bitsin gitsin bu iş. Şimdi Valorant'a gireceğiz. Valorant'ta mouse'cuk ne performans verecek bakacağız. Neresi geldi? Split geldi. Hadi bakalım. O ne lan öyle? O ne oğlum öyle? <laughs> Bak flick attığım zaman mouse'ta bir kafayı yeme durumu oluşuyor. Ama yerle teması kesmezsem, yani flick atarken yerle temas atarsam herhangi bir problem yok. Yani şöyle söyleyebilirim, profesyonel bir sensör yok abi. Zaten iki yüz liralık mouse'da da öyle mükemmel bir sensör olsaydı atılmazdı herhalde. Ama bak flick attım. Yani flick'te yerden kesersen mouse'u anında şaşırıyor mouse. Yani yerden kesmeyeceğim hiçbir şekilde.
Oo bak gördün mü? Bak arkaya dönmeye çalıştım. Sensör yok oldu. Yani F P S shooting oyunlarını oynamak biraz zulüm olabilir mouse'la. Oynanıyor mu? Yine oynanıyor. Yani el tutuşu iyi. Verdiği raporlama hızı iyi. Ama sensör, içindeki sensör sıkıntı. Hani bir iki yüz lira daha versek de sensör değişse mesela dört yüz liraya alsak bunu. Sadece içindeki sensörü değiştirsek bayağı iş görebilecek bir mouse haline geliyor.
Başka?
Yani gerçekten flick atmamak için zor tutuyorum kendimi. Hani eski mouse'tan alışmışım. Çok rahat flick atabiliyordum eski mouse'la.
Beş öldürme kaldı.
Da öyle bir şansın yok abi.
Biri indi. Bir öldürme kaldı.
Evet. Valorant'ta da böyle bir performans alıyoruz. F P S shooting oyunlarında hiç tavsiye edebileceğim bir mouse değil. Ama onun dışında story ağırlıklı oyunlarda ve MOBA tarzı oyunlarda daha çok iş görebilecek bir mouse. Yani kablosuz olma özelliğinin avantajı var. R G B olma özelliğinin avantajı var. Eksi yazdığım yönü içindeki sensör. Yani onu da neden yazıyorum? F P S shooting oyunlarında eksisi var. Onun dışında pek bir problemi yok. Raporlama hızı gayet iyi. Yani mouse'u salladığında direkt tepki verebilen bir hızı var. Ama F P S shooting tarzı oyunlar oynuyorsanız bu mouse'u almanızı tavsiye etmem. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.